Vekilim. Çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Tekrar burada görmek bizi sevindirdi.
Allah razı olsun. Sağ olun. Son Peru'ydu değil mi? Peru'yla.
Evet.
Evet, son Peru. Biraz taktik geliştirmiş.
Çok kötü mü konuştu?
Çok kaçak dövüştü. Bu da hırslandı maç gidiyor diye saldırınca.
Taktik.
Saldırınca ha.
Bunun vurdukları çıkmamış. Esas yok, dijital bizim.
Hakem şeysi mi? Hakem atımı mı? Dijital bakıyor. Ha, şuraya değdi.
Ayak yüzlükleri bilgisayar atıyor zaten örtüştüğü zaman.
Anladım.
Aynen, bar var bizde.
Ha, bu buradaki şeyle şu ayaktakiyle buradakinin çak çakışması anladım.
Ha. Bunda da bununki sert geliyor. Sürttüğü zaman daha rahat çıkıyor.
Ha, anladım.
Bu hırslanınca biraz <laughs> kızın peşinden koş.
Sert sert girdi.
Önümüz ayın yirmi ikisinde.
Ha, gideceksin oraya
İstanbul'da.
Aynen gideceğiz İstanbul'da.
İstanbul'da. Güzel. İnşallah.
Allah korusun. Sizinki de ayrı bir şeymiş he.
Allah orada da başarılı etsin inşallah.
Evet, <laughs> koşturma tekrar.
Aynen sürekli
Aynen.
Biliyor musun zaten sıkıntı yok. Sizin sınavsız besliyor hakkın var senin.
Yok. Var.
Evet evet, oradan girdik.
Bizim burada mısın şeyde misin?
Gazi'de.
Gazi'de.
Gazi'de
Küçükken bir ara şeye göndermiştim ben Akkurt'ta bizim ufaklıklar ama tabii böyle geçici hevesle gidiyorlar.
farklı oluyor.
üç beş ay gidiyorlar, ondan sonra okul açılıyor, dağılıyor.
Ha.
Bizim şeye, e, dörtte randevumuz var. Bakanlıkta da şey dedik en azından geçerken bir.
Allah kolaylık versin. Hakikaten büyük bir hizmet yapıyorsunuz.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Allah.
Çok teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Güzel. <laughs>
Allah razı olsun. Biz müsaade istesek bir de şimdi Ankara'ya geçeceğiz.
Bir şey diyemiyorum Sayın Vekilim.
Allah razı olsun.